Trabzon'un şampiyon olacağı bir yılda Fenerbahçe Spor Kulübü orada Trabzonspor iki bir yenerek aslında tansiyon o zaman yükselmiştir. Ama tansiyon, tribün tansiyonu ne kadar yüksek olursa olsun her zaman futbol dinamiklerinin içinde olmuştur ve hiçbir zaman bu kadar nefret ve kin tohumları ekilmemiştir. Belki de kardeşi kardeşi kırdıran ve üç Temmuz'un sebebi olan ve birçok konunun sebebi olan bu terör örgütü belki de dün gece itibariyle bu iki kulüp arasında getirmeye istediği seviyeyi, çatışma seviyesini belki de başka bir evreye e, ulaştırmıştır. Muhtemelen iki bin on dörtte yaşanan kurşunlama olayı da bunların ürünüdür. Dolayısıyla Fenerbahçe ve Trabzon camialarının başında kimler olursa, yöneticileri kimler olursa ve bu camiaların aklı selim insanlarının bu tuzağa düşmeden, bu iki camiayı birbirine e, vurdurmadan bir şekilde uzun vadeli, sabırlı ve akil düşünüp bu sorunların üstesinden kalkmamız lazım. Bu sorunlar sadece iki camiaya değil, tüm ülkeye zarar veren sorunlardır. Bir kere oradan girmek istiyorum. Trabzonspor ve Trabzon ülke futbolunun en önemli dinamiklerinden biridir. Belki de İstanbul sonra Trabzon gelmektedir ki İstanbul'da bu kadar çok takım var. Gelmesi de gayet normaldir. Ve bu camialar arasında asgari müşterekte buluşabilecek bir ortamı, zemini sağlayamadığımız takdirde işin boyutları gelmesi sadece futbol tarafının değil, ülkenin tamamını etkilemektedir. Bizim maçımızda orada biz üç iki yenilmiştik kendi sahamızda. Dün de biz üç iki kazandık. Orada biz Trabzonspor ve yöneticilerini en iyi şekilde ağırlamaya çalıştık. Bununla beraber Ertuğrul Bey de maçtan sonra aynen bu yönde açıklamalarda bulundu. Hakeme serzenişleri vardı. Hatta bizim de onlar kadar hakeme serzenişimiz vardı ama orada o zaman gündeme getirmemiştik. Dün onlar da bizi çok iyi ağırladılar. Belki biz de ağırladığımızdan bir adım daha iyi ağırladılar. Daha evvel de hafta içinde söylediğim gibi yönetimsel bir sorun yok. Başkanlar da pek çok futbol konusunda aynı noktadayız. Dolayısıyla e, yönetimler, başkanlar arasında bir sorun yokken sahada futbolcular bütün şartlara rağmen iki takımın oyuncuları da iyi niyetli mücadelenin sürdürdüğü bir ortamda bunların yaşanması akıl tutulmasıdır. Dolayısıyla biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak şu aşamada hem kendimize hem Trabzonspor ve camiasına hem de Türk futboluna geçmiş olsun demek istiyoruz. Bu kavgayı iki camia boyutuna taşımamak gerektiğini düşünüyoruz. Ama üzülerek öğrendim ki Şu an Trabzon tarafında belli çalışmalar olduğu ve yaşanan gerginlikleri Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe futbolculara bağlayacakları yönünde duyumlar alıyoruz. İnşallah böyle bir yanlışın içine girmezler. Çünkü inanıyorum ki bu yaşananlardan dolayı bizim kadar onlar da üzgünler. Hiçbir başkan, hiçbir yönetim kurulu hangi takım olursa olsun dün yaşananların yaşanmasını arzu etmez, istemez. Tabii Trabzon'da da olağanüstü bir baskı var yönetimler üzerinde, başkanlar üzerinde. Ee, onlar bu işi nasıl ele alacaklar göreceğiz. Şimdi yani dünkü maçtan sonra maç konuşmak, pozisyon konuşmak, hakem konuşmak, futbol yorumlamak filan hakikaten o noktadaysak yanlış yerdeyiz.
Yüzde yüz.
Yanlış yerdeyiz. Yani Fenerbahçe iki sıfır öne geçti, ilk yarı dominant futbol oynadı. Sonra Trabzon taktik teknikle iki ikiye geldi vesaire filan, bunları söylemek hakikaten büyük resmi kaçırmak demektir. Yani o yaşananlar yaşanmasaydı bir ikinci yarıyı da aynı futbolumuzu oynardık. Ve o iki sıfırdan iki ikiye maçı getirmek kolay olmazdı derim ben karşı argüman olarak. Ama bunları konuşmuyorum. Bunların yeri ve zamanı değil, yeri ve zamanı geldiği zaman da konuşuruz. Dün gecenin mağduru Fenerbahçe Spor Kulübü'dür. Linçten, saldırıdan, fizik saldırıdan kendini koruyan Fenerbahçe Spor Kulübü futbolcularıdır. Televizyonda gördüklerinden endişe eden futbolcularımızın aileleridir. Bir avuç güvenlik görevlimizdir. Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasaydı çok farklı yerlere gidebilirdi. Buna mukabil Trabzon'da turuncu yelek giyen özel güvenlik görevlilerine de teşekkür etmek istiyorum, tebrik etmek istiyorum. Onlar da var güçleriyle olayların büyümemesi için orada çok büyük e, çaba sarf ettiler. Dolayısıyla en büyük mağdur da Fenerbahçe taraftarıdır. Endişe eden, öfkelenen, takımımızın, yöneticilerimizin güvenlerinin konusunda bilgisi olmayıp ne olduğunu sorgulayan ve bu dahi böyle yaşanır mı diye endişe eden taraftarlarımızdır. Dolayısıyla üzülerek birkaç noktaya değinmek istiyorum. Biz bugün sabahtan beri yönetim kurulu olarak oturduk, konuştuk. Profesyonelimizle konuştuk, istişareler ettik. Artık bu iş çığırından çıkmıştır. Fenerbahçe'nin bu ülkede gördüğü muamele bizim artık daha fazla tahammül edebileceğimiz muamele değildir. üç Temmuz'da yaşananları biliyorsunuz. Maddi manevi çok şey kötü şekilde mağdur edildik. Sportif anlamda herkesin önündeydik. Ekonomik açıdan herkesin önündeydik. Ondan sonraki on üç on dört senelik süreçte nereye geldiğimiz herkesin malumudur. Sportif anlamda futbolda neler yaşadıklarımız herkesin malumudur. Hiç orada Fenerbahçe ile ilgili bu örgüte ilk fitili ateşleyen, mücadele eden, duvar olan Fenerbahçe'nin yaşadıklarına karşı ne devletimiz ne futbolu yönetenler hiçbir aksiyon almamaktadırlar. Öte yandan bizim aldığımız aksiyonları da engellemek için bir sürü hukuki manevra yapmaktadır Futbol Federasyonu.
Otobüsümüz kurşunlandı. Faili meçhul. Başarılı olsalardı ne olacaktı? Belki olsalardı bugün Türkiye'de bunlar yaşanmayacaktı ama iyi ki olmadılar. Hem dünyaya rezil olacaktık hem de ah ah vah vah diye kafamızı duvarlara vuruyor olacaktık. Allah'tan otobüs viyadükten devrilmedi. Dün gece linç girişimi. Ya olsaydı, ya bir futbolcu linç edilseydi ne olacaktı? Bir tane ya, bir futbolcudan bahsediyorum. Ne diyecektik? Ah biz nerede yanlış yaptık, artık bu son olsun diyecektik. Hep son olsun diyoruz. Ama olmuyor. Özellikle Fenerbahçe söz konusuyken son olmuyor. Ve şiddeti artık normalleştirmeye başlamış bir ülke haline geldik. Yani ben televizyonları izliyorum, bazı köşe yazarlarına bakıyorum. Yazıklar olsun ya, bir tanesi diyor ki İsmail Hoca burasına buz tutmasaydı tahrik etti. Arkadaşlar kendinize gelin. Dün yaşanan olanları futbol açısından bakmayın, büyük resme bakın. Ve iş bu şekilde gidemez. Futbol üzerinden artık topluma bir operasyon mu yapılıyor, ne oluyor bilmiyorum. Dünkü olaylar tamamen organizeydi. Niye olduğunu anlatacağım ama ilk önce ana sorumluya gelmek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu. Maç başladı. Aşama aşama, aşama aşama, aşama aşama olaylar büyüdü, büyüdü, büyüdü. Hakemin hiçbir şey yapmaması, hakemin maç sırasında hiçbir yaptırım uygulamaması, uyguladıklarında son derece geç kalması ne yaptı? Tribünleri cesaretlendirdi. Ve tribünlerde netice almaya başladılar.
Nasıl olsa bir şey olmuyor diye sular atılmaya, maddeler atılmaya.
Hem cesaretlendi, netice almaya başladı. Goller gelince de daha da e, cesaretlendiler. Ama futbolun nabzını bilen, biraz bilen bir insan işin nereye gittiğini görebilirdi. Ve maçı devam ettirdiler. Bu maçın devam ettirmesi olacak iş değil. Halil Umut Meler U E F A'da böyle maçı devam ettirse zaten ettiremez. Ettirse de lisansı iptal edilir. Ama bizim ülkemizde devam ettiriliyor. Ya dönelim Denizli'de kaybettiğimiz şampiyonlukta. O maç da iptal edilmeliydi. Su savaşları dediğimiz şampiyon olarak Ali Sami'ye gittiğimiz maçta da on dokuz polis yaralandı. Birinin gözü kör oldu. Yaşananlar maçın kaç defa durdu ortada. O maç da iptal edilmeliydi. Dünkü maç da keza iptal edilmeliydi ama etmedi Halil Umut Meler. Belki yaşadığı travmadan dolayı psikoloji yeterli değildi diyenler var. Ama ben size şunu söyleyeyim. Ülkemiz içinde bulunduğu konjonktür, ülkemiz içinde bulunduğu futbol ortamı değil Halil Umut Meler, başka hangi hakem olsaydı orada o maçı iptal edemezdi. Birilerinin federasyona o kişiye cesaret vermesi gerekirdi. Doğruyu yapabilmesi için. Federasyonun maçın devam etmemesi lazım demesi gerekirdi. Çünkü rakibimizin gücünü biliyorsunuz. Siyasi gücünü biliyorsunuz, bürokrasi gücünü biliyorsunuz. Çekinmiş olabilirler.
Ama bu maçın iptal edilmemesi olayın en büyük sorunlarıdır. Federasyon, hakem, yönetim. Düşünebiliyor musunuz? Meşale geliyor sahaya. Bakın ekranda hakem dönüyor, görüyor meşaleyi. Düdük çalıp durdurmuyor maç, oyunu. Devam ettiriyor.
Faul veriyor.
Faul veriyor, gol oluyor. Sonra iki iki oluyor.
Trabzonspor golü.
iki iki olunca ne hikmetse tribünler sakinliyor. Ya biz iki iki veya üç iki yenilseydik ne olacaktı? Bir şampiyonumuz daha mı zorbalıkla gitmiş olacaktı? Aynen Denizli'de olduğu gibi. Aynen iki bin on dörtte otobüsümüzün kurşunlandığı zaman olduğu gibi. Biz orada da dolu dizgin şampiyonluğa gidiyorduk. Orada da şampiyonluk gitti. Burada da mı zorbalık bir şampiyonluğumuz da elimizden alacaktı? Ne olacaktı iki iki bitseydi? Tunç, soruyorum sana. Ah vah olmadı, yakışmadı, biraz ceza.
iki sıfırdan nasıl iki ikiye gelir?
Ya işte geri çekilmeseydiniz, şöyle oynasaydınız, böyle oynasaydınız bize suç bulunurdu. Dolayısıyla yani biz bunu kabul edemeyiz. Bizim açımızda derbi oynuyoruz burada. Bizim maçlarımızda hangi derbi olursa olsun maç bitmeden beş altı dakika önce polisler gelir, bütün tribünün etrafında sağ kenarında özel güvenlikle durur. Maç bittiği zaman hazırlıklı olurlar. Polis yoktu dün statta. Trabzon'da eşli dostlarımız var. Arama yokmuş. Sorduk maça girenlere. Yani tribünde şey değil, protokol değil. Arama da yokmuş orada. Ben geçen hafta UEFA Başkanı'yla yaptığım konuşmada dedim ki ya benim taraftarlarım yurt dışında meşale yakıyorlar. Biz ceza yiyoruz. Hiçbir şeyden sorumlu biz değiliz. Güvenlikten sorumlu biz değiliz. Üst aramadan sorumlu biz değiliz. Polis biz değiliz. Benim stadımda hiç meşale yakılmazken ben bu sorumluluğu gösterirken ben yurt dışına gittiğim zaman ev sahibi takım bu sorumluluğu göstermezse cezalar o zaman yarı yarıya olsun. Hem onlara hem bize olsun. Niye hep bize ceza oluyor? Konuşmasını yapmıştım. Keza burada. Ne kadar insanların üstleri arandı. Bakın geçen sene burada Ramazan zamanında taraftarlarımız pet şişelerle geldiler. İftar açmak için yemekleriyle, sandviçleriyle pet şişesini polis sokmadı içeri. Polis haklıydı belki. Hani değil mi? Ramazan, iftar vesaire. Bardak şeyler olur biliyorsunuz. Geçen sene mesela onu biz yaşadık. Dün o bardak kadar pet şişe atıldı sahaya. Yani bu bir organize bir olaydır. Aynen iki bin on dörtte otobüs kurşunlanmasında olduğu gibi organize bir olaydır. Aynen su savaşlarında Ali Sami Yen'de oynadığımız maç. Ama bunun artık birinin dibine girmesi lazım. Kim organize ediyor, niye ediyor, nasıl oluyor? Sosyal medyada gördüklerimiz yani bu Fenerbahçe Trabzon işinden öteyedir. Bak Trabzon'a geçmiş olsun diyorum. Trabzon yönetimi bizi çok iyi ağırladı. Teşekkür ediyorum. Ertuğrul Başkan'a ben oğlumu teslim ettim dün. Allah razı olsun, çok da kendi çocuğu gibi baktı. Yani maçtan önce gezdirdi. Yani insan kavgalı olduğu, bilmem ne olduğu biriyle bu kadar yakın ilişkide olur mu? Ailesini, çocuğunu teslim eder mi? Diyorum bizim Ertuğrul Bey'le hiçbir sıkıntımız yok. Yönetim sahada bir sıkıntımız yok. Ama iki camianın üstünde de olağanüstü baskılar var. Ama siz dün yaşanan olayları çevirip medyadakiler falan yok işte o onu böyle yaptı, bu bunu böyle yaptı vesaire vesaire diye bizi suçlu yapacaksanız Ki öyle bekliyorum. İş daha da çığırından çıkacak. Riyad krizinde olduğu gibi bu kadar taraf var işin içinde ve iş, fatura bize kesildi. Göreceksin buradan aynı şey yapmaya çalışacaklar. Dolayısıyla biz onunla konuş, efendim devletimizle konuş, federasyonla istişare, biz o, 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 o aşamaya geçtik. Biz iki Nisan günü genel kurula gidiyoruz. Biraz evvel çağrısı yapıldı. Olağanüstü genel kurula gidiyoruz ve inşallah Allah'ın izniyle de yapmamız gerekeni yapmamız lazım. Kendi göbeğimizi, kendi bağımızı kendimiz kesmemiz lazım. Çünkü bunlar böyle devam edecek. Dün olaylar yaşandıktan sonra Cumhurbaşkanımızın da müdahale olmasıyla bakanların, Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsunlar. Olaylardan sonra her dakikada sürece müdahale oldular ve bizi rahat hissettirdiler. Ee, fakat onların müdahale olmaması gereken ortamı sağlaması lazımdı. Yerel otoritelerin. Gerekli güvenlik önlemleri olarak polisi oraya koyarak, üst araması yapılarak. Dolayısıyla dünkü olay daha büyük pencereden farklı bakılması lazım. Herhangi bir Trabzon, Fenerbahçe, Fenerbahçe Trabzon maçında yaşanacak olaylar değil bunlar. Bak doksan beş doksan altıdan sonraki o lig çekişmesinden sonra aradaki gerginliğin tavan yaptığında bile böyle şiddet, böyle nefret olmamıştı. Dolayısıyla biz kendi kendimize kararımızı vermek için iki Nisan'da toplanacağız. Aynı zamanda Futbol A Ş'nin ondan sonra da genel kurulunu koyuyoruz. Ben biraz evvel itibariyle Kulüpler Birliği Vakfı'ndan istifa ettim. Ve biz Fenerbahçe olarak kendi kaderimizi, kendi geleceğimizi kendimiz çizmek zorundayız. O yüzden bu kararları aldık. Camiamıza da aklı selim davranmasını özellikle rica ediyorum. Biz kendi ülkemizde bu muameleyi görmeyi kabul etmeyeceğiz. Etmediğimizde defalarca söyledik, defalarca haykırıyoruz. Futbolda yaşananları, bahisinden, şikesinden, haksız rekabetten, hakemden hepsini bas bas bağırıyoruz. İşin geldiği noktaları da görüyorsunuz. Biz artık kendi bağımızı kendimiz keseceğiz. Gerekiyorsa da, gerekiyorsa da bir alt lige ineceğiz. Gerekiyorsa da. Bu kararı aldığın zaman zaten bir alt lige düşme söz konusu. Çünkü biz belki her gün ölmekten sonra bir gün öleceğiz. Ama geleceğimizi kurtarmak zorundayız. Bir sene biz oynarız çıkarız. Ama herkes aklını başına alır artık. Yeter. Gerçek anlamda yeter. O, o yeterlerden değil bizim söylediğimiz. O yüzden şunu sormak istiyorum. Maç iki iki bitse gitti şampiyonluk. Ha belki başka yerde yapacaklar. Belki bu denizdeki bir operasyonun bir tanesi daha Fenerbahçe şampiyonluk etmek için. Bunu kim organize etti? Trabzonspor Yönetim Kurulu etmediğini biliyorum. Ama birileri etti. Birileri müsaade etti. Göz yumdu. Niye? Niye polis yoktu? Niye İstanbul'daki derbilerde alınan önlemler burada alınmadı? İstanbul Emniyet Müdürü çok iyi de Trabzon'unki kötü mü? Her ilimizde Emniyet Müdürü'ne hepimiz saygı duymamız gerekiyor. Söz konusu devletse boynumuz kıldan ince.
Ki hassasiyet ortada. Yıllardır süregelen hassasiyet ortada.
O tedbirlerin alınmamış.
Yani kısacası oyunlar bu şartlarda devam ettirilmeliydi, ettirilmemeliydi. Bu futbola tecavüz etmeye çalışan tribündeki belli kesim, hepsi de değil. Belli kesimde cesaretlenmemeliydi, öteye götürmemeliydi. Bizim arkadaşlarımız anlatıyor. Trabzon tribünlerinde de olay çıkan yerlere tepki koyan Trabzon taraftarları vardı. Net bir şekilde. Yani gördüler, kendi gözleriyle gördüler. Dolayısıyla bir şeyler dönüyor. Biz artık Federasyon Başkanı konuş, Spor Bakanımızla konuş, öyle yap, böyle yap. Biz Riyad kriziyle ilgili kendi derdimizi anlatmak için o saygıyı bile görmedik. Tamam, siz bilirsiniz. Siz bizi bu ülkenin e, dışlanmış bir kulübü olarak sanki başka ülkenin kulübü gibi muamele yaparsanız, bunu devletler içinde söylüyorum, federasyon içinde söylüyorum, M C içinde söylüyorum. Biz o zaman kendi geleceğimizi, kendi kaderimizi kendi belirlemek, belirtmek zorundayız. Yani bu net. Bu herhangi bir şantaj, tehdit falan değil. O yüzden e, bu çağrıyı yaptık, Futbol A Ş'yi yaptık. E, bir de şimdi Fenerbahçe'de tahrik ettiği getirmeye çalışıyor. Ya insan utanır ya. Bunların böyle ibarelerini görmek bile işin nereye gideceğini ben biliyorum. Riyad krizinden hiçbir fark olmayacak bunun. E tamam o zaman. Siz böyle yapmak istiyorsanız, Fenerbahçe muamele yapmak istiyorsanız, bundan sonra atılacak adımlarını karar verenler de otuz kere düşünsünler. İşi nereden nereye getirdiklerini. Tekrar ediyorum, bu maçın dün iptal edilmemesi bir olaydır. Yok üçüncü golden önce faul vardı mı? Ya hakem zaten kuralları doğru uygulasa üç sıfır mağlup olacak rakibimiz. Hala çıkmışlar faul vardı. Üçüncü golden önce bile bunun tartışmalarını yapıyorlar. Ben de şunu derim o zaman. Penaltı yüzde yüz penaltı. Ama penaltı önce faulde hiçbir şey yok. Meşale sahada maçı durduracağını frikik veriyorsun, gol yiyor. Bu, bunların tartışmanın bile yeri değil şu an. Zaman da değil. Biz ilerleyen günlerde daha da fazla açıklamalar yaparız. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu üç Temmuz'u başlatan örgüt dün gece belki de tavan yaptı emellerine ulaşma konusunda. Bu iki kulüp birbirine kırdırma, çarptırma, kardeşi kardeşi kırdırma olayında. Toplum zaten gergin, toplum zaten mutsuz. Şiddeti normalleştirmeye alıştığımız bir ortam içinde geçiyoruz. Ve biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak daha fazla şu an bugün bir şey söylemeyeceğim. Ama ilerleyen günlerde neler olacağını hep beraber göreceğiz. Ama söylediğim tek bir şey var. Bu ligde Fenerbahçe'ye yer yok. Biz dürüstçe mücadele vermeye çalışıyoruz. Geçen hafta da anlattım yaşananları, olanları, bitenleri. sekiz tane oyuncum kart sınırında çıkıyor. Ya normal mi bu?
Bir de şimdi tutturmuşlar, yok o ceza verilsin, bu ceza verilsin. Verin, ne istiyorsanız yapın. Bizim oyuncularımız saldırıya oynayacak. Josef de Souza ile karşılaştırıyorlar. Bütün maç boyunca taciz, her topu alan şişe mi gelecek, kenardan topu götürenler. Kalecim yerdeyken tedavi görürken burası yarılacak, kanayacak. Ben bu çocukların psikolojisini nasıl toplayacağım? Bilmiyorum toplayıp toplayamayacağımızı. iki bin on dörtte toplayamadık. Nasıl toplayacağız bu futbolcuların psikolojisini? O yüzden herkes aklını başına alsın. Ee, linç te- tehlikesine rağmen oyunu oynatanlar aynaya baksınlar. Futbolun bu noktaya gelmesine müsaade eden, federasyona müsaade edenler de bir aynaya baksın. Şimdi bu kadar söyleyeceğim. Varsa bir sorun alayım.
Aylardır, yıllardır bunu bağıra bağıra söylüyorsunuz başkanım. Her açıklamanızda, her basın toplantınızda geldiğimiz nokta ortada. Avrupa basınının da gündeminde. Dün gece yaşananlar maalesef bu şekilde. E, evet.
Avrupa'dan bir sürü kulüpten geçmiş olsun mesajlar aldık maç yaptığımız kulüplerden. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Atladım, iyi ki hatırlattın.
Evet, olağanüstü genel kurul dediniz başkanım. Müsaade ederseniz kulübümüzün açıklamasını hemen bir kısaca tekrar edeyim.
Lütfen.
on sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihli Yönetim Kurulu toplantı tutanağı. Yönetim Kurulu on sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihinde toplanarak şu kararları almıştır. Tüzüğümüzün yirminci maddesinin ikinci fıkrasının C bendi gereği Yönetim Kurulu'nun tamamının talebi üzerine aşağıdaki gündemle olağanüstü genel kurul toplantısı yapılmasına, toplantının iki Nisan iki bin yirmi dört Salı günü saat on yedide Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi Kadıköy İstanbul adresinde yapılmasına, gerekli çoğunluk sağlanamadığı takdirde toplantının dokuz Nisan iki bin yirmi dört Salı günü aynı yer ve saatte aynı gündemle çoğunluk aranmaksızın gerçekleştirilmesine karar vermiştir denildi açıklamamızda Sayın Başkanım.
Tamam. Ben şunu da eklemek istiyorum.
Evet, olağanüstü genel buyurun.
Kongrelerimiz özellikle iki Nisan ilk toplantı. Bu toplantıda gereken sayıyı yakalamamız lazım. Normalde biliyorsunuz genel kurulda çağrı yapılır. İlk toplantıda toplanılmaz.
Bir sonraki.
Gerekirse bir sonrakinde. Bunu kesinlikle on beş on altı bin kişiyi sağlamamız gerekiyor iki Nisan'da. Çünkü üç Nisan'da maçımız var. Bu kararı alınacaksa bu karar iki Nisan'dan önce almak zorundayız. Dolayısıyla rica ediyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün tarihi için çok önemli bir virajdan, dönemeçten geçiyoruz. Rica ediyorum kongrelerime. Şu ana kadar otuz küsür bin kişi aidatını ödedi. yüzde elli nokta bir olması lazım. Ödemeyenler ödesinler. Ve gelin kulübünüzün yanında durun. Ne karar vereceğimizi, ne yapacağımızı hep beraber karar verelim. Ve gerekeni yapalım. Çünkü bu gidişat, gidişat değildir. İstenen Fenerbahçe'nin kazanmaması, başarılı olmaması, gol atmaması, neyse galip gelmemesi, hatta sahalarda yer almaması. Bu mu sizin istediğiniz? Tamam, siz istediğiniz bu olabilir. Biz genel kurulda kongrelerimizle beraber Fenerbahçe bundan sonra nereye gideceğine karar vereceğiz. Çünkü bu iş böyle gitmeyecek.